Selam. Şöyle bir fikrim var. Belçika'da aylık olarak o ayın ritmini anlatan, o ayın e, öne çıkan aktivitelerini anlatan bir vlog çekmek istiyorum. Bu da bu e, tip bir vlogun, ilk vlogun girişi olsun diyeyim. Hello. Şöyle alıp devam edelim. Bu vlogları çekerken tabii ki Brüksel'in ritmini de anlatmak derdim. Bu vlogları çekmemin sebebi biraz da bu aslında. Hem Brüksel'de benim hayatım çerçevesinde dönen e, olayları, aktiviteleri, hem de Brüksel'in kendi karakterine dair e, ritmi ve olayları ve aktiviteleri görebilmeniz için düşündüğüm bir formül. İşlerse çekmeye devam edeceğim dediğim gibi. Görüşürüz. Tada! <laughs> Bugün Brüksel'de hava güzel diye artık çıldırdık. Ve ben bugün <laughs> bütün bunlar burada ama hava otuz derece olacak demelerine rağmen yine de o güvensizlik, yani o güvenememe halinden dolayı derim oldu. Muhtemelen gün içinde fazla gelecek. Şurada hemen parkla ilgili bir açıklama var bu arada, onu söyleyeyim. Parkın içinde göreceğiniz bina eskiden Arenberg Prensi'nin sarayı. Parkın kendisi de bu sarayın bahçesi. Ama şu anda bu Arenberg Prensi'nin sarayı bir konservatuar binası, bahçesi de park. Ve biz de o parka gidiyoruz. İçinde de çok tatlı bir yer var, La Fabrique diye. Orada kahvaltı, öğle yemeği, kahve, şu bu var. Özellikle de hava güzelse dışarıda kocaman bir bahçesi var parkın içinde. Çok güzel oluyor. Gidelim. Konuşabileceğim bir şey çıktı. Konuşmayacağım diyordum ama çok güzel bir... Bu arada öf Benedik değil, ne söyledik biz? Öf à la Mexicain.
Meksika.
Meksika usulü yumurta. Avokadolu süzme yoğurt var bence bunda.
Emin misin? Bu sanki burrata.
Benim ağzıma süzme yoğurt.
Bak burrata.
Evet ama bayağı süzme yoğurt tadında. Çok iyi. La Fabrique'ye gelirseniz bunu yiyin.
Biz beğendik. Ama nerede bunun acısı baharatı?
Biz beğendik. Evet, Meksikalılar böyle cips yiyorlarmış Meksikalılar.
Ben acı isterim bunu.
Oh. Ama çok iyi. Şu an laf edemeyeceğim. Bayağı iyi. Beklemiyordum. Nasıl bu kadar ucuz olabilir ya?
Kaç?
seksen Valla aldın değil mi?
Ha, online baktım.
Bravo. Arkadaşım gitti. Ben de tekrar yol üstünde bir kafeye oturdum. Çünkü yarın bir çekim yapacağım. Onun için biraz araştırma yapacağım. Bir şeyler yazacağım. Ama şundan bahsetmek istiyorum. Brüksel'de yapılacak en iyi aktivite nedir diye sorarsanız Fransızcasını söylüyorum. Flane, flane etmektir. Flane yapmaktır ya da flane nedir? Flane boş boş gezmek demektir arkadaşlar. Brüksel küçük bir yer. Yapacak çok bir şey yok. Evet, bir sürü şey var ama İstanbul'a kıyasla ya da Paris'e, Londra'ya kıyasla öyle yapacak çok çok da bir şey yok.
Güzel, tatlı, minik bir şehir olduğunu düşünürsek bu şehirde en iyi ne yapılır? Biz Brüksel'e gelsek, kalsak ne yapalım derseniz oraya gezin, buraya gezin, şuraya görün, buraya görün demem. Flane yapın arkadaşlar derim. Yani kaptırın, <laughs> boş boş gezin. Bu Brüksel'e gelelim ne yapalım diye soruyorsanız hava biraz uygun bir durumdaysa lütfen flane yapın. Kaptırın bir yerden, boş boş gezin. Önerim bu. Nasıl öneri? Asperge à la Flamand. Yani asparagus, yani ne Türkçesi? Asparagus'un ne? Bu işte bu asperge à la Flamand, Flaman usulü asperj, böyle haşlanmış yumurta pinçik pinçik ve asperj. Ve asparagus ve kedi dili diyesim geliyor. Neydi ya bu? Kuşkonmaz. Kuşkonmaz. Evet, kuşkonmaz. Kalktım oradan. Eve dönüyordum. Hatta işte mahallem güzel mahallem falan dedim az önce. Sonra dedim hadi eve yürürken biraz müzik dinleyeyim. Sonra müzik dinlerken dinlerken aslında hiç eve gitmek istemediğimi fark ettim. Ve şimdi şurada köşede Chez France diye bir kafe var. Oraya gideceğim. Ama ne tatlıymış şu. Ee, oraya gideceğim. Biraz orada oturacağım. Açıksa açıktır diye tahmin ediyorum. Orası genelde açık oluyor. Olmadı. Son siparişleri almışlar. yirmi dakikaya da kapatıyorlarmış. Oturamadım. Belçikalılar Belçika'da havanın güzel olmasına alışkın oldukları bir hayat sürmüyorlar. Bunu söylemem lazım. Çünkü çok az böyle olduğu için kapatıyorlar işte ve o kuralı da uygulamaya devam ediyorlar hava iyiyken de. Yapacak bir şey yok. Neyse, yürümüş oldum. Selamlar. Bugün Brüksel'de yazın gelişini kutluyoruz. Bu resmi olarak böyle. Ben söylediğim için böyle değil. yirmi bir Haziran'da Brüksel'de yazın gelişi kutlanıyor. Bugün de enteresan bir şekilde gerçekten kutlamaya değer. Çünkü yaz geldi. Her zaman böyle olmuyor. Bu sene şanslı bir yirmi bir Haziran. Ne yapılıyor bu yazın gelişi kutlanırken? İşte şu arkamda gördüğünüz gibi food trucklar oluyor, konser alanları oluyor, ufak dışarıya kurulmuş barlar oluyor. Bunları gün boyunca, hatta gece boyunca da, zaten gece hava çok geç kararıyor. Gece boyunca da gidip e, eğlenip, sokaklar dolu, insanlar dışarıda. Hele de bugünkü gibi ise hava gerçekten çok canlı bir gün oluyor. Bugün de öyle bir gün. Ben şimdi dışarı çıktım, bir müzeye gireceğim. Bugün Brüksel'deki çok özel bir müzeyi geziyorum ve ispatlıyorum kadınlar da arabalardan bahsedebilir. Şöyle anlatacağım size arkadaşlar. Bugüne kadar görmüş olduğunuz bütün araba videolarını unutun.
Brüksel'deki bu araba müzesinde özel olarak bir markadan bahsetmek istiyorum. Çok insan bilmiyor olabilir, bazıları biliyor olabilir ama şu arkamda gördüğünüz Minerva marka arabalar. Minerva Belçika'nın çok ünlü bir araba markası. Kendisi bin dokuz yüzden bin dokuz yüz otuz sekize kadar üretilmiş sadece. Üretici Minerva firması bin dokuz yüz otuz sekizde iyice ayyuka çıkan ekonomik krize dayanamayarak kapatmış. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da tekrar üretmeye çalışmışlar ama nafile bir çaba olmuş. Fakat üretildiği dönemde Avrupa'daki zengin sanayiciler, Avrupalı kraliyet aileleri tarafından çok kabul görmüş bir marka ve çok inanılmaz arabaları var. Daha sonra da birçok lüks marka arabaya aslında ilham kaynağı olmuş. Bu arkamda gördüğünüzde Minerva arabalarının şu an sokaklarda, yollarda göremeyeceğimiz, belki de sadece bu müzede görebileceğimiz amblemi Minerva, Roma tanrıçası Minerva. Yunan mitolojisindeki Athena'ya denk geliyor. Kendisi bilgelik, sanat ve aynı zamanda da savaş tanrıçası.
Sadece Minerva yok bu arada müzede. Müze çok büyük. Hem alt katı hem üst katı tamamen araba dolu. Arada ufak ufak e, katlar da var, yarım katlar. Bugatti'ler var, Mercedes'ler var, e, elektrikli arabalar, Ferrari'ler, yarış arabaları var. Çok araba var ama ben şimdi çok özel bir tanesine gidiyorum.
Bu arkamdaki araba Napolyon'un düğün arabası. Eugenie üç ile bin sekiz yüz elli dokuzda evlenirken kullandıkları düğün arabaları. Bu da Arenberg ve Lobkowicz ailelerinin prensliklerinin kullandıkları bir araba. Ee, şu arka taraftaki kısım aslında silah taşımak içinmiş. Yolda herhangi bir atak, e, saldırı olursa diye. Ama daha sonra moda olmuş onu o şekilde yapmak ve öyle kullanmışlar. Ama arkadaşlar bakar mısınız?
Bu salonda e, Belçika Kraliyeti'nin müzeye bağışladığı arabalar var. O Napolyon'un düğün arabası dışında kraliyetin kullandığı diğer iki düğün arabası da burada. Bilemiyorum tabii Jeff Bezos'un düğününden sonra bunlar ne kadar şaşalı <laughs> görünüyor bilemedim. Ama şaka bir yana bu salonun hem ışıklandırması hem fotoğrafları her şeyi çok farklı, çok güzel. Ben özel olarak ayrıca burayı göstermek istedim. Çünkü müze çok büyük. Hepsini gösterme, çekme şansım yoktu tek başıma. Bu salonla bitiriyorum müze gezimi.
Avrupa'da sanayi sektörünün gelişmesi ve bunun ekonomik altyapısıyla ilgili bir, e, konferans var.
Avrupa'da savunma sanayinin gelişmesi ve
Bugün ona geliyorum şimdi. Bu Residence Palace diye güzel bir yerde. E, yaya için böyle yol bırakmışlar. Biraz Brüksel'de yazları böyle fazla inşaatlı, metro ve tramvay hatlarının biraz fazla birbirine girdiği ve değiştiği zamanlar olabiliyor. Ve bu yaz, bu yaz biraz daha fazla geldi gözüme niyeyse ama
Metroya yayanın nasıl gideceğini anlamaya çalışıyorum metro girişine. Bu sırada da komisyon binasının önündeyim. Onu da göstermek isteyeyim. Arkamdaki büyük bina, komisyon binası. Avrupa Birliği Komisyonu'nun binası. Brüksel'de vlog çekip A B kurumlarını göstermeden olmazdı ya da onların etrafından yürümeden. Dolayısıyla şu arkamdaki komisyon binasını da görmüş olduk. Herkese de ismimi yolda göstermesem ve şunu çıkarsam iyi olur. Bugün Haziran'ın son günü, otuz Haziran ve hava çok sıcak. Bundan yakınmayı hiç sevmiyorum Brüksel'de ama sıcak olduğu zaman feci oluyor ve yarın öbür gün daha da sıcak olacak. Ee, şimdi toplantıdan çıktım. Ee, bugün de çıktığım bu Avrupa'nın savunma sanayisinin ekonomik açıdan ele alınmasıyla ilgili bir toplantıydı. Biliyorsunuz NATO'da Avrupa Birliği ülkelerinin, e, G D P'lerinin yüzde beşini ayırmalarıyla ilgili bir kural geldi şeye, e, savunma sanayilerine, yani savunma bütçelerine. Şimdi bunu nasıl yapacağını herkes düşünüyor tabii. İşte bunlar konuşuldu. Güzel bir konferanstı. Çok da iyi, güzel düzenlenmişti. Böylece tesadüfen gerçekten de Haziran ayının, e, vlogunu başladığım yerle bitirdiğim yer aynı oldu. Söylemiştim, burası Arenberg Prensi'nin sarayı, arkamı, arkamdaki bina. Burası da, e, sarayın bahçesi ama şu anda burası bir park, arkası da konservatuvar. Videonun başına <laughs> gönderme yapıyorum şu anda. E, böyle bir vlog fikri var aklımda yani bu ilki, başta da söyledim. Öne çıkanlar, bu benim kişisel takvimimde öne çıkanlar. Dolayısıyla bu bir yere benim şahsi bir seyahatim de olabilir, yaptığım bir gezi de olabilir. Bugünkü gibi iş için bilgilenmek adına gittiğim bir konferans da olabilir, çalışmam da olabilir, evi toplamam da olabilir. Haziran ayının öne çıkanları videosunun sonuna geldik. Görüşmek üzere.